Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte editörler YouTube hayatı filan öyle bir şey. Şimdi ben burada bir milyon filan altın plaket alacağım ama inşallah gerçek hayatta da böyle şeyler sahip olurum. O zaman uzatmadan başlayalım. Okey, tamam ben. Belki yakında arkaya böyle ben konuşurken arkaya... Ay dur. Bu müzik telif değil mi? Bilmiyorum. Ve bu görüntü of çok şeydi. Tablet şu an kocaman olduğundan siz bilgisayarda veya telefondan izliyor olabilirsiniz. Ama bu ne ya, oyunun yarısı yok. Yüklenmedi. Günlük ödüller diyor. Birinci gün alayım. yüz K mı? bin beş yüz abone. Oha. Oha yüz. What the? What? Ha? yüz dokuz K olduk. yüz dokuz K abonemiz var. Bedava. Tamam, eve girdik. Evimizde hiçbir şey yok. Bu ne? Ben bu ne oluyor ya? Mutluluk. Ne bu? Neydi bu şimdi? Ben anlamadım. Yatak mı bu? Yatağa benziyor. Yatağın üzerine çıkmayayım. Uykum mu lazım benim? Şöyle bir gezeyim, başka bir şey de rastlarsa. Bu ne? Bu. Hah, daha yeni geldi ha. Daha yeni geliyor. Oo. Odamız böyle. Bu niye tahtadan ya? Ona mı takıldım? Tamam, ben uyuyayım. Uyuyorsun da biz böyle uyum şekli. Olur, olur. Yalnız bizi herkes izliyor bu arada. Ben böyle bekleyeceğim mi? Okey okey oldu. doksan dokuz yüz. O bak kalkalım. Şimdi ben dedim ki karnım aç. Da paramız da yok. Su beş dolar. Oha, su beş dolar. Cidden öyle mi ya? Amerika'da mı oluyor? Nerede oluyor bilmiyorum. Dolarla bu. Amerika'da da oluyor, şeyde de oluyor. Avrupa'da da oluyor. Tüm dünya kullanıyor artık.
Tabii Türkiye'de farklı da neyse. Bir şey diyeceğim burada, daha yeni fark ettim. Bizim bu kadar paramız var. Dolarımız var. Biz niye almıyoruz? En iyisinden alalım. Da çok da parayı harcamayalım be. Bin diyor. Şunu alalım. Pastırmalı yumurta mı dedi. Tam okuyamadım oraya. sekiz yüz. Tamam. beş yüz alalım şuradan. üç yüz on sekiz. seksen beş kaldı. Böyle giderse paramız bitecek ama. yüzde otuz var. Tamam, yiyelim. yüzde yüz oldu. altmış sekiz paramız kaldı ama. Bir YouTube videosu çekelim, para kazanalım. Şimdi The Murder iki. Aa, bunlar Roblox'taki oyunlar. House Simulator, Brookhaven, The Murder iki. Murderer'mış. Tamam, çek. Hepinize merhaba. Ha, bu canlı yayın. Canlı yayın açtık. Evet. Belki biz de bir yüz abone falan ulaşırsak ben de bir canlı yayın yaparım. Çok oo güzel. Oba. Tamam. Edit yapıyoruz burada. Edit yeteneğim çok güzeldir benim. Ha, oyunda burada yaparken güzeldi de. Zaten yüz dokuz K var. Ne alaka, bizim plaket yok mu? Plaketimiz yok mu bizim ya? Plaket. İnşaat diyor. Raflar dediğimizde başka ödüller diyor. Play buttons. Aha, bir tane var. Gri. Aha, ne oldu? Video yüklendi. doksan K kişi izlemiş. Aha, aha. Dur, nereye ekleyelim? Şöyle. Dur. Koyamıyorum. Nereye ekleyelim? Şu yanımıza ekleyelim ya. Eklemiyor mu? Ha, şuraya ekle. Evet. Da bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Şunu ben bir çeviremiyor muyum? Bana doğru. Oraya doğru mu dönüyor? Nereye dönüyor? Tamam. Rotate. Hah, tamam böyle. Tamam, evet buraya. Evet dedim, yerleştirdim. Gri plaket geldi. Ama çok açık. Olmadı galiba. Neyse biz video çekelim. Murder iki devamını çekelim. Yine canlı yayında. Evet arkadaşlar, yine Okey. Oba. Oba. Olmadı. Oba. Oo, doksan dokuz nokta beş. Tamam, ilk defa paylaş. Ya ben bunu nasıl yapacağım acaba? Yani merak ediyorum. Ben bunu nasıl açacağım? Neyse açmayayım. Yükleniyor dedi, bakalım kaç kişi. Oo, The Murder izlenmeler o bayağı var. Şu an tamam, yine iyiyiz. Bizim ne almamız lazım ben hala anlamadım. O ne? Shop diye bir yer var. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu bölüm biraz kısa olsun ya. Evet. Nereden gireceğiz? İki yerden de aynı çıkıyordur zaten. Evet, iki yerden de aynıymış. Oo, yeni bilgisayarlar alacağız. Da bu bizim abone ne işe yarayacak? Hiçbir şeye. Aboneyle para da kazanamıyoruz. Kazanıyoruz. Aa. Yeni plaket mi geldi bana? Bir dakika, ben bunlar ne? Kamera. Kamera dahi. Yeni kameralar alalım. on yedi K diyor. seksen üç K. on yedi K'ya şunu bir alalım. Dur. on yedi K. Evet, şunu alalım. Evet arkadaşlar, vlog da çekebiliyormuşuz. Hemen telefonumuza çekelim. <laughs> Ya, ya bu, bu, bu ne? Bu ne bu? Şimdi e, <laughs> Nokia otuz üç on mu? Ne bu? Ya böyle şey mi çekilir? Evet arkadaşlar, <laughs> bu arada kazanıyorum. Oo, bir de oy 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 oy. Dur. Arkaya destek yapıyorduk. O da düştü. Para da kazanıyoruz bundan. Kaç para bunlar? Kaç para? Ha, kasa. yirmi K. Oo, bizim bayağı var ki. Yok mu? Ha, yokmuş. Ha. Eve gidelim. Arkadaşlar ben size bilgisayarda da çekmiyorum bu videoları, tablette çekiyorum. Bakın şu çocuğa bak, elinde ne güzel bir telefon var. Ben o telefoncuyu... Aha, telefonlar diyor. Telefonları buradan alıyoruz. Ha, aboneler burada yarıyor. Benim bayağı var. Alayım o zaman. Ya bir şey diyeceğim. Benim şey bile arkadaşlar, bu e, benim kullandığım bile küçük telefon. O bile şu kadar. Yani bir milyon. Arkadaşlar tabii ki de burada bitirmeyeceğim. Biraz da oynayayım. Öyle bitiririm. Çünkü bayağı sürecek. Ben birkaç tane daha yapayım. Geliyorum.
Aha, yorumlar var. Çok beğendim. Bu video çok kötü. Hayır. Bu video çok kötü. Hayır. Komik değil. Okey. Who's murder? Ben murder'dan gideceğim. Bu sefer video ile yapalım. Evet arkadaşlar, ne güzel video çekiyorum. Çok da güzel video çekerim de. En güzel video ben çekerim. Ne diyorum? Ne diyeyim? Tr- troll. Troll yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşıma troll yaptım. İşte. Arkadaşım ceza yedi filan mı? Bazı yerlerde bombalar var. Eee mega yok lok. Heh, işte ne demekse. <laughs> O kadar da İngilizce yok bizde. Onu ona tıklayamadık, neyse. Başka birisinin şey hesabına. Ee, böyle böyle o çok iyi de yaparız. Chat chat akıyor yandan. Chat var. Aa, canlı yayın bu mu acaba? Chat var çünkü yanda. Gülüyorlar. X'de filan. O canlı yayın yapıyorum. En güzel canlı yayın ben yapıyorum. İşte joke diyelim bu sefer de. Oh. Tamam işte. Oba. Oha, o, o donate atıyorlar. O bağış da atıyorlar. Ay dur, ay dur, ay dur, ay dur. Bir şeye bastım ama görmedim. Tamam, bitirelim ya, bitirelim yeter. Ha, canlı yayın bitmiyor. Tamam o zaman ben biraz daha... Evet arkadaşlar. Canlı yayını bitirdik. Tamam. Kapat mı diyeyim? Kapat diyemem. Ben ne yaptım ben? Ha, para topladım yine. Neyse arkadaşlar. İlk bölümünü bitirelim mi? Bitirelim ya. Yahu <laughs> biliyorum çok kısa oldu da. Yani ben bunu bayağı uzun sürer bu. Bayağı uzun sürer ya da ben bunu çekmem. Başka bir video çekerim. Şuradan bir oyunumuzu oynayalım. Ama buna çok görüntüleme gelirse cidden devam ederim. O zaman bay bay diyeceğim de ben. Bir şuradan çıkabilir miyim? Uyuyacağım. Heh, bir, ya çıkılmıyor. Koşuyorum. Okey. Nokia ile mi bitireyim, uyuyarak mı? Uyuyarak, uyuyarak evet. Uyuyarak dediğim için. Evet arkadaşlar. Bu telefonu almam için bayağı abone olması gerekiyor. O yüzden ne yapalım? Telefonlara bak ya. Ha, bunu görünmez telefon bu de bu. Telefon kılıfı herhalde. Yo, telefon. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. yüz aboneye ulaştığımızda özel bir şey var. O zaman bay bay.